Hepimiz yaptığımız işlerde en iyisi olmak isteriz. Ama ya o mükemmelliğin bedeli aklımızı kaybetmekse? Bugün sizi sinema tarihinin en çarpıcı, en rahatsız edici filmlerinden birine götüreceğim. Black Swan, yani Siyah Kuğu. Bu sadece bir balerinin hikayesi değil, bu bir kadının kendi içindeki karanlıkla verdiği savaş. Film, genç bir balerin olan Nina'nın gözünden anlatılıyor. Nina, içine kapanık, kırılgan ama mükemmel olmaya takıntılı biri.
<gasps> Look how pink, so pretty.
Annesinin baskısıyla büyümüş ve neredeyse tüm hayatını baleye adamış. Çaykovski'nin Kuğu Gölü Balesi'ne başrol ona teklif edildiğinde hayatı tamamen değişiyor. Ama bu rol tek bir karakteri değil, iki zıt kutbu oynamasını gerektiriyor. Beyaz Kuğu ve Siyah Kuğu. Beyaz Kuğu masumiyetin ve zarafetin simgesi. Nina zaten bu karakterle bütünleşmiş durumda. Ama Siyah Kuğu karanlık, baştan çıkarıcı ve özgür. Nina için bu tamamen yabancı bir taraf. Ve işte tam bu noktada gerçeklikle hayal arasında sınırlar yavaş yavaş silinmeye başlıyor. Black Swan sadece sanatçının sahnede mükemmelliği arayışını değil, aynı zamanda kimliğini, bastırılmış arzularını ve içindeki karanlıkla yüzleşmesini anlatıyor.
The only person standing in your way is you. It's time to let her go. Lose yourself.
Film boyunca Nina'nın zihninin içindeyiz. Ne zaman gerçekten bir şeyler oluyor, ne zaman sadece onun kafasında. Bunu anlamak giderek zorlaşıyor. Natalie Portman'ın bu rolüyle adeta zihinsel bir dönüşüm yaşıyor. O kadar etkileyici ki her duygu onun yüzünden bize geçiyor. Özellikle final sahnesi İzleyenlerin aklından uzun bir süre çıkmıyor. Görüntü yönetimi, müzikler, kameranın dar açılarla verdiği boğucu atmosfer, her şeyi bir kabusun içindeymişiz gibi hissettiriyor. Ve en çarpıcı soru şu ki, gerçekten kendin olabilmek bazen yok olmak anlamına mı gelir? Black Swan izlediğiniz bir film değil, hissettiğiniz, yaşadığınız bir yolculuk. Delilikle deha arasındaki o ince çizgide yürüyen bir sanatçının hikayesi. Peki sizce Nina gerçekten özgürleşti mi? Yoksa bu sadece zihninin son bir oyunu muydu? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.
What did you do?
I felt it.
What?
Perfect. It was perfect.